Bunu.
Ya Allah Allah, o ayrı, ben şimdi araba ağır devire geçti. Araba çok hassas durumda şimdi.
Tamam.
Ayakta çıkamaz.
Şöyle. Hemen.
Bundan bağladım.
Şimdi bana ileri gitti mi tamam diyecekler. Tamam diyeceksiniz.
Ya sen yukarı alsaydın bana Ahmet abi. Buraya öne alsaydın ya. Gel gel.
Ekran orada ya.
Mustafa.
Mustafa abi çekebilir miyiz kamerayı? Çek çek. Paylaşmam internette. Kendim gösterdim arkadaşlara, böyle bir şeye şahit oldum.
Durdu mu sonra iş bittikten sonra geri gel diyeceğiniz bana, geri geleceğim. O kadar. İleri geri.
Yap yap.
Yok be, R var ya, R.
Çek hadi.
İsmet hadi yavaş yavaş. Yavaş yavaş.
Ya çıksana.
Sen gel abi, sen böyle gel.
Yok yok ya. Yavaş yavaş başla.
Arada kapatalım ki.
O düşer.
Yürü, yürü.
Tamam, gayet güzel.
Yürü, yürü.
Güzel.
Yürü.
Ya git.
Yürü.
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 Yürü, yürü.
Yürü, yürü.
Ya
Yürü.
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 Tamam.
Tamam.
Dur. Çok az bir şey daha yürü. Çok az.
Yürü, az daha yürü.
Tamam dur. Ziya şimdi gel tut beni, kavra iyice şuradan.
Dur orada.
Sardır.
Burada mı?
Dur, ellerinden beraber sardıracaksın. Dur dur dur. Ellerinden beraber, ellerinden sardır.
Ya bir dakika, ellerim orada yok abi.
Ya ellerimi, ellerimin etrafından sardıracaksın. Adam akıllı bak, dur biraz daha yukarı alsın. Al İsmet, yürü biraz daha.
Az bir şey git abi, az bir şey git, çok az. Git abi git.
Yürü. Tut beni.
Tamam ben seni tutuyorum.
İsmet biraz yürü. Yürü.
Tamam.
Yürü.
Ha. Yeter, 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 yeter.
Şimdi sardır. Tam güç alacağın yere geldin Ziya.
Geldim.
Şimdi bak aşağı doğru adam akıllı beni çekeceksin.
Hop hop. Aşağı sal. Aşağı sal.
Çek. Asıl aşağı doğru.
Yukarı oğlum, aşağı sal. Geri gel, aşağı sal. R'ye bas, R'ye.
Ya aşağı salma. Ziya çek beni aşağı.
Kuvvet yapamamışsın.
Tamam sal aşağı İsmet.
Geri gelen mi?
Gel.
Geri gel. Abi ayaklarım ağrıyor.
Azıcık çabuk hadi çabuk. Az bir şey geri gel abi, az bir şey gel.
Gel gel.
Tamam, tamam.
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 Tamam dur. Ziya çok adam akıllı asılacaksın aşağı. Asıl. Bir daha asıl, bir daha.
Ya. Ya ya.
Bir daha.
Asıl. A. Hadi. Hadi.
Sal İsmet, sal
Gel.
Geri gel geri.
Gel geri.
Yavaş yavaş gel geri gel.
Yavaş gel.
Gel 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 gel. Gel.
Gel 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 gel.
Gel. Ben yüklendim ama. Yeter abi yeter.
Tamam bu. Hadi İsmet yavaş yavaş. Şimdi oldu bak. Tut Mehmet abi.
Tamam.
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 Bak Mehmet abi çok iyi kavrayacaksın. Adam akıllı ne, ne gücün varsa asılacaksın aşağı.
Aşağı.
Hah bak kütürdedi. Kütürdedi.
Gene gördüm. Duydum.
Kütürdedi biraz.
Tamam. Tamam yeter sakat etsin ama.
Kütürdedi. Bir daha. Ah. Bir daha. Ah şimdi bu oldu tamam.
Tamam mı?
Geri gel geri.
Salsın yavaş yavaş.
Gel geri.
Bunu al. Hadi tut.
Yavaş yavaş. Sal öyle. Gel. Gel.
Tamam.
Tamam.
Hop. Evet sağ ol. Çok güzel ayar yap.
Bir sıkıntı yok, arabayı önden döndüren ben. Bir defa gördüm tamam benim için ya. Ben peşin.
Vallahi
İki kere küçüldürüyor.
benim arabam bir de İsmet'in arabayı da buraya bağlasak da seni iyice buraya çeksen.
Ya bırak bu işi. Bir şey olur da Allah.
Vallahi iki defa kütürdedi bu sefer ha. Yavaş. Tamam İsmet, sağ ol Mehmet abi.
Bak belki fazla değil.
<laughs> İşte böyle. Vallahi yıllardan beri bel ağrım vardı. Yani bel fıtığı başlangıcı daha önce çektirdiğim M R'lar dolayısıyla ameliyatlık bir durum söz konusu değil ama iki defa, ikinci defada yukarıya çekildiğimde Mehmet abi sağ olsun çektiğinde iki defa benim kütürdedi. Bakalım yarın öbür gün ne gösterir bilemiyorum ama mutlaka iyi gelip gelmediğini tekrar anlayacağım.